Evet arkadaşlar. <clears throat> Herkese günaydın. Şöyle yirmi yedi rengi. Bakalım bir sabah suyu yapacağız yine. Oh. Geçen güzel avlar yaptık. Bakalım bugün de verim alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hedefimiz levrek. Olursa ekstra liça. Bismillah dedik. Başladık. Bakalım. Tek vuruşlar. Hafif rüzgar var. Tasma yapamayabilirim bugün. Rüzgar olduğu için ip boşa çıkıyor. Her karides çırpmamda. Balığın yani direkt alıp arkasını dönmesi lazım ki ben de güzel bir tasma atayım. Evet arkadaşlar. Önceki videoda hatırlıyorsunuz. Yeni bir oynak gördüm. Bakalım tek de alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Burada bir levrek patlaması var. Bakalım alabilecek miyiz? Yoruldum. <coughs> Oh. Uzaktan geldik. Oynak görünce dayanamıyorum. <laughs> Nasıl oldu lan bu? <laughs> Hadi oğlum. Bu kadar koştuk, hakkını ver. Oh. Almadı. Erhan! Ne yaptın? Nasıl yok ya? Var var. Burada var. <laughs> Ordu. Gene kaçırdım lan. Aldı. Aldım arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Bak görüyor musun? Hiç çok iyi dövüşüyorlar Hasan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Oh. Ne?
Bak normal olarak çok şey. Ulan karidesi de döndürmüş. Sal şey ya. Salacağım. Hadi git bakalım. Oh. Bak bir daha şimdi çırp. Binecek bir yer. Aldı. Evet. Özkan da aldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Geliyor balığı.
Oo, çok güzel.
Nasıl bu seneninkiler çılgın ya. Hiç şey yapmıyor.
Çok güzel balık. Evet, çok güzel.
Hadi aynı anda buna da binmez mi? Çok güzel boy.
Güzel, güzel balık.
Güzel boy bir levrek.
Çok güzel levrek.
Güzel. Bir suya soksana be.
Çok güzel levrek.
Güzel boy arkadaşlar. Göster.
Güzel balık.
Çok güzel balık. Bunu alıkoyuyoruz. Mükemmel bir boy. Yanından bir tane alamıyorum.
Hadi bakayım.
Bak dedim sana. Karides ya.
Hızlı atınca aldım.
Ha?
İki kere tuttuk dedim aldım.
Aldı. Aldı bıraktı.
Balık var.
Hadi oğlum bir daha. Aldı bıraktı be.
Tık tık yaptı alıyor.
Hadi oğlum. <laughs> Ya ne güzel biniyor ya. Bir anda yükleniyor. Evet arkadaşlar aynı anda iki tane kaçırdık. Ha? O ne lan? Az bu tarafa gelsene. Evet arkadaşlar. Özkan bir tane daha aldı. Ben de şu an yarım yamalak çekiyorum arkam dönük. Güzel balık. Yanında bir tane daha yok mu? <laughs> Çıkar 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 çıkar. Çok güzel bir boy daha arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Levrek daha geldi şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Maşallah.
Aşağı.
Çok güzel boy. Varsa alırız.
Hadi rast gelsin.
Bir anda kesti, aşağıda balık mı yok? Biraz batıracağız bakalım. Yüzeyden balık yok. Aldı arkadaşlar, kaçırdım ya. Aldı. Aldı. Aldık arkadaşlar levreğimizi. Geliyor bakalım. Çok güzel basıyorlar ya. Evet. Bunun salımını yapacağız. Bunun salımını yapacağız. Bakın balıklar çok dolgun, çok şişkin bu sene. Güzel beslenmişler. Ama salacağız. Gerçekten şişkin balıklar. Yani otuz santime göre çok şişkin boyları. Haydi oğlum bakalım. He? Anlamadım. Vurdu, aldı. Lan. Nasıl basıyor ya? Çıkınca göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Güzel basıyor.
Şimdi görelim.
Çok güzel basıyor. Oğlum nasıl bir levreksiniz siz bu sene ya? Manyak çıldırıyorlar ya. Çok güzel. Çok güzel. Abi şunlara bak ya. Dolgun levrek.
Oo, bayağı iyi.
Rüzgar var arkadaşlar. Güneş de var. O yüzden terse döndüm. Böyle biraz zor olacak ama. Vurdu, aldı. Ah kaçtı. Bu ufaktı ya. Bu çok ufaktı. Hiç yani vuruşunun şey bile etmiyor. Şeye dokunur gibi dokundu. Küçücük. Vurdu. Aldı. Abi çıldırıyorlar. Gerçekten çıldırıyorlar. Bunu, bunu gönderiyoruz hemen. Hiç bekletmeden. Baksın oğlum sen. yirmi santim balık mı geldin? Ne yaptın? Şöyle arkadaşlar. yirmi C M. <laughs> Haydi bakalım. Hop. Çok güzel roketledi. Alamadık. Bakalım biraz da suya girip deneyeceğiz.
Aldı. Güzel gibi. Arkadaşlar gördüğünüz kendisi boştayken aldı. Küçük mü lan yoksa? Yok. Yanından mı takıldı? Çok saçma geliyor. Evet, yanından bir yerinden takıldı büyük ihtimal. Balık küçük. Salacağız arkadaşlar. Yutmuş karidesi, o yüzden kımıldayamamış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hadi oğlum, çok kötü yutmuş ya. Normal balığın kımıldayamaması. Gerçekten. Ölme lan, dur. Çok kötü yerden girmiş. Çık abi. Şöyle arkadaşlar. Salımını yapıyoruz hemen. Ben daha yeni nerede aldıydım ya? İyi akıyor burada. Rüzgar da çıktı. Vurdu. Aldı. Aldı. Bu güzel. Hiçbir şey yapmadan kendi kendine geldi. Bunu da salacağız. Bunu da salacağız. Ufak. Salacağız arkadaşlar. Dur oğlum, batırma, gideceksin, dur. Yapma şöyle şeyler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir kapak fotoğrafı. Hadi git bakalım. Şuradan salacağım. Hadi. Hadi oğlum. Pıçı pıçı pıçı. Çok güzel gitti lan.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gün sonunda üç parça balık aldık. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Sahtemiz her zamanki gibi yirmi yedi rengi. Makina Shimano Nasci Kamış Daiwa Legalis bir on iki. Liderimiz ise sıfır yirmi sekiz. Görmüş olduğunuz gibi. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki avda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Haydi görüşürüz.